Evet dostlarım, sonunda videoya geçebildik. Geçenki videoda birazcık korkuyordum. Artık bu videoda hiçbir şeyden korkmamayı planlıyorum. Zaten birazcık modpack'i inceledim. Yani tabii korkulacak bir modpack, o apayrı konu. Ama klasik minecraft diyebiliriz. O yüzden korkmaya gerek olduğunu varsaymıyorum. Arkadaki müzik zaten bizi rahatlatıyor. Gerçi koşulmuyor, çok da bir şey yapılamaz. Aa bak, bizi korkutmaya çalışıyor beyefendi. Aslında bir yatak yapabilseydik çok iyi olurdu ama tabii iki tane yünümüz var. Biz de mağaraya inelim, ne yapalım. Hazır evimizden mağara giriş yapmıştık. Çünkü mağaraya inmezsek daha kötü olacak. Mağaraya giriş yapmamış ki, sadece kazmışız ya. Böyle de retro minecraft gibi ya bu var ya, hiç ışık yok. Yani yukarı çıkmak için o neyse şöyle yapalım biz. Dur birazdan hallede. Abo. Tamam tamam, sakin ol. Şimdi bundan sonra merdiven yapacağız. Aynen bu şekilde. Burası ne böyle lan?
Aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Ha oğlum, keşke düzgün mağara çıksaydı. Zaten koşamıyoruz, şuna bak. Aa, orada bir isim var.
Merhabalar.
Evet, siz de gördünüz bence onu. Ama korkmayacağım. Aa bak, şurada da bir isim var. İsim etiketi en azından. Ama ne o? Merhaba Enderman. Hayır iskelet.
Burası bizim mahalle, anladın?
Gelme. İstemiyorum seni. Ben isim etiketine gideceğim. Şurada bir yerde. Aa merhaba. Evet. Göre okuyamıyoruz ki kanki. Kaç saniye kalsa bari. Yürüyün gidin lan. Hadi. Oğlum öleceğiz. Herhangi bir muharebede ölüyoruz. Bu nasıl bir iştir? Bu modu da orada da değil yani bildiğim kadarıyla. Abo zehir veriyor. Ben dedim herhalde açlık barı yok diye hani böyle başka bir şey veriyordur. Zehir veriyor. Of ya. Ustamızın şifalı yemeklerinden yiyeceğiz diye öldük.
Ne yapıyorsunuz? Şifa mı hazırlıyorsunuz?
Neredeyse, o yüzden etlerimizi pişirelim. Aa bir şey oldu. Bir şey oldu. Ne oluyor? Merhaba abi. Merhaba abi. Ah. Ah. Bu ne? Orada bir şey var, gitti. Abi salsana beni. Heh. Darkness vermiş. Ayıp. Zaten önümü göremiyorum. Şuna bak, çok karanlık. Ya normal minecraft olarak oynayamaz mıyım hocam ya? İlla böyle antin kuntin şeyler olacak yani. Ben direkt demir kazma yapmayı planlıyorum. Tamam, bunun olayını anladık. Ruhumuzun derinliklerine <laughs> bakıyor bir süreliğine. Ve sadece uzaktan iki çift gözmüş gibi gözüküyor. Sıkıntı şu, bu adam geldiğinde ölürüz büyük ihtimalle. Öleceğiz yani. Eğer başka bir mob da olursa. Yani inşallah bu abi bizi tek yakalıyordur sadece. Ay elmas bulduk. Güzel. Konuyu değiştirme şekli. İki tane mi? Güzel. Beğendim abi. Evet. Artık en tatlı yırtıcım var bende. Şuraya inelim. İneceğimiz yerde nasıl bir yer olduğunu anlayamadığımız için. Yarasa korkuttu hocam. Parlıyor mu lan bunlar? Harbi niye parlıyor bunlar? Onlar minecraft... Ne bakıyorsun oğlum yarasa? Bunlar bana bilerek bakıyor bu arada. Özür dilerim. Bilerek vurmadım. Bunlar bana bilerek bakıyor bence. Bence bunlar bilerek spamlı oluyorlar. Kesin bir şey olacak birazdan. Neyse biz biraz daha demir alalım. Gelirse gelirler abi. Başımızın üstünde yerleri var. Oh, daha fazla demir. Daha fazla altın.
Ben tek başıma mağarada oynamaktan korkuyordum dostlarım, öyle düşünün. Şu an çağ atlamış sayılabilirim. Hem korku modu hem de en sevmediğim korku modlarından böyle, hem de mağarada rahatça takılıyorum abi. Gerçi rahatça diyemeyiz ama gayet iyi bir seviye bence. <laughs> Oyunu bitirmemiz yok mu bunda? Bu arada Nether'da hiç korkunç olmaz ya. Düşünsene de yani. Nether'da korkunç <laughs> olmaz bence. Şeyler açsak böyle mesela full çankları. Bir elmas bir demir yok mu ya bir şeyi? Oğlum kasmaya başladı buraya gelince. Müzik çalmaya başladı. Galiba bilgisayarını patlatacaklar. <laughs> Yok, gayet sakin bir müzik. Yalnız uzun zamandır hiçbir şey olmadı ha. Karanlığa dik dik bakmayı sevmiyorum. Dayı biz hep gidiyoruz da hiçbir yere varamıyoruz. Bak yine buraya geldik. Biz nereden geldik oğlum? Yuvarlak çiziyoruz artık. Acaba bunu çalan kişi kim ya piyanoyu? En merak ettiğim şu, şu elektronik gitar da çok pahalı. <laughs> E biz nereden çıkacağız? Acep. Acep. Acep ne ya? Oğlum buradan geldik diye hatırlıyorum. Neyse demir bulduk. Kesin bir şey spawn oldu bak. Bilgisayar dondu. Bir saniyeliğinde falan dondu. Bak şu torch'un da tekstür peki var ya, böyle bak solda bir çizgi var. Bunu kim yaptı ya? Allah aşkına kim hazırladı bunu? Sormak istiyorum, neden böyle bir şey yaptın? <laughs> Bence buradan gitmeliyiz artık. Diğer taraflardan gittik, bir sonuç bulamadık. Ee, burada da bir şey yok. Ha, buradaymış. Tam sakin olacağım. Artık yukarı çıkmak istiyorum ya. Ama asla çıkmıyorum, hep aşağı iniyorum. Bence burası geldiğimiz yerlerden bir yer. Neyse bir yere varabildik sonunda. Oh ya, biraz şöyle aydınlık olsun ya. Bak yine karardı. Abi ne istiyorsun sen bizden? Neyse bak. Ah, ne oluyor? Niye kendi kendine gidip geliyor gibi bir şey yapıyor? Ama böyle biraz daha güzel bence. Neyse ben artık yüzeye çıkmak istiyorum. Beni salın. Ya da demir verin bana. <laughs> İkisinden birisi. Hayır artık bir deliklere falan girmek istemiyorum. Şu madenci şakaları vardı ya hani, böyle ayakkabısı kalıyor dışarıda sadece. Ne deniliyordu ona? Kara mizah. Heh, anlamıyla o yani. Şimdi komple karardı. Ne olmuş balıklara? Ölmüşler. <laughs> Dayanamamışlar galiba. Palyaço balığı. Neyse bu sürümde yüzebiliyoruz en azından. Şunu da alalım, yazık olmasın. Abi çıkışı yok mu buranın? Ben yine kendi açtığım madenini bulmaya çalışacağım. Aa Enderman, belki de o bizim Enderman. Oh sen yürü git. Lan niye koyuyorsun bunları? Lan sen yürü git. Oo yok oldu. Ne oldu Creeper? Merhaba Enderman. Aa ne oluyor? Ne oluyor lan? Enderman'e yaklaşınca niye böyle bir şey oluyor? Merhaba. Slenderman herhalde. Onda da böyle bir şey vardı. Statik mutatik bir şeyler var. Oo köylü zombi. Merhaba. Pingi var galiba. <laughs> Hasar alıyor. Heh burasıymış ya. Artık çıkalım abi. Çok durduk. Kömür lazım olursa iner miyiz tekrar? İnmeyelim. Şimdi kazalım. Bir daha niye ineceğiz aşağı? Yolumu kapadım gidiyorum. Tamam çok durduk. Bu bölüm biraz sıkıcı olmuş olabilir. Çok bir şey yaşamadık. Gerçi yine yaşadık az buz da. Bence bu modpack'te çok bir şey yok artık. Yani sınırlarını aştık yani, o kadar. Abi bir Herobrine ziyaret etmez mi evimizi ya? Nasıl Herobrine ya? Dur hello yazalım. Hello. Soru soralım ya. Bari bir şey yapsalarmış. Yapay zekanın cevap veriyor böyle. Korkunç olur ama.
Onun amacı o zaten. Neyse ba- bari amacımız şey olsun. Oyunu bitirmek olsun burada. Bu modpack'te. <laughs> Burası niye kara lan? Ha, normal dönü, tamam. Şu yukarıda bir şey vardı böyle. O yapıya da bu videoda çıkamadık büyük ihtimalle yine. Her neyse dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda bu kadar olsun. Hani yine ne oluyor lan? Karakter kayboldu. Çok sakin video oldu diyemem. Allah, ne oldu lan? Çiğ nefes aldı ama. F beşte olduğumuz için duyamadık. Ay şansımızı. Bak video kapatmamızı istemiyor. Her neyse dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.